Çocuğunuz var mı?
Evet.
Bu çocukları görüp, onları öldürenleri bilip, çocuklarınızı sevebiliyor musunuz? Nasıl öldürürsünüz? O güzel bakışlı çocukların gözlerinin toprakla dolmasına nasıl müsaade edersiniz? Çocukların annelerinin ellerindeki şefkatten nasiplenmiş o sırma saçlarını toprak altına nasıl koyarsınız? Bizimle alakası yok demeyin. Var! Yahudileri sırtını sıvazladınız. Cesaret verdiniz. Şimdi gidin. Dönüp dünyaya deyin ki Müslümanlar Yahudileri katlediyor. Sonra da evinize gidip çocuklarınızın gözlerine bakın. Lakin unutmayın. Çocuklarınızın gözlerinden size bakanlar ölümüne dahi iftira attığınız Müslüman çocuklar olacaktır.